Herkese merhaba arkadaşlar. Günaydınlar. Karamelin Bahçesi. Karamel, günaydın. Nasılsın? Hadi gel gezelim. Gel buradan gezelim. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Ee, malum işler, kış hazırlıkları başladık biz de. Bahçemiz artık son e, şeylerine girmeye başladı. Sonbahar. Bir video çekelim istedik. Şöyle göstereyim. Bizler iyiyiz şükür. Umarım sizler de çok iyisinizdir. Bahçemizin durumu bu senenin sıcakları malum arkadaşlar. Yani hiçbir yerde sağlam hiçbir şey bırakmadı. Bütün özel türlerimiz çoğu hasar gördü, zarar gördü. Onları kaçırdık, topladık vesaire, elimizde kalanlar. Onları göstereceğim size. Şöyle alizyum. Burada bir şebboy var. Ben bunu tohumdan yetiştirdim ama açmadı. Belki bilmiyorum, sonbaharda son artık açabilir veyahut ilkbaharda. Şöyle Çin karanfillerimiz var. Bugün size üç tane bitki göstereceğim. Yeni bitki. Bunları tanıtacağım. Onlardan bir tanesi bu. üç yüz deniliyor. Kar yağdı denen bir çiçek. Mevsimlik bir çiçek. Tohumdan e, yetişiyor. Zahmetsiz, bakımı çok kolay ama inanın çok güzel. Harikulade bir bitki. Mutlaka alın, edinin derim. Tohumunu bulabilirsiniz yerel tohum satıcılarında. Şöyle bir bakın. Çiçek yapısı. Önce yeşil e, bir bitki oluyor. Yeşil bir sap üzerinde, tek bir sap üzerinde. Sonra e, üçe ayrılıyor. Ondan sonra da dağılım yapıyor. E, toplu olduğu zaman inanılmaz güzel bir görseli var. Bembeyaz şöyle. Benim çok hoşuma gitti. Güzel, şık bir bitki. Bakımı da çok kolay. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle sardunyalarımıza bir bakalım. Burada da yine bir sardunyamız var. Burada da e, patates çiçeği denilen çiçeğimiz var. Çok boylu. İnanılmaz güzel boylanıyor. Şöyle rahat bir iki metreye yakın boyu buluyor.
Ve arkada da e, bakın gene kırılmış. Geçen sefer de çiçeği kırıldı. Sümbülteber. Açınca göstereceğim size. E, kafası taşımıyor zannedersem, şöyle destekli olsun. Sümbülteber çok güzel, e, harika bir bitki. Özellikle parfüm e, sektöründe çokça kullanılan bir bitki. Tavsiye ederim onu da. Fakat soğanlı bir bitki. Burada e, minemiz var. Melisa. Parfüm Melisa. Tomurcuk açtı, açacak bugün yarın. Bekliyorum. Kokusuyla bakalım bizi mutlu edecek. Burada gene çelikten yetiştirdiğim benim abutilonlarım. Şöyle güzel sardunyalarımız var. Balonlarımız e, buraya kaçırınca toparladılar kendilerini. Maviler değil ama beyazlar hala da açmaya devam ediyor. Çok güzel bir bitki. Ben çok sevdim. Saksıyı da doldurdu maşallah. Bakın bakın hemen hemen hemen. Görüyor musunuz? Hemen. Oo, kocaman. İyi ki de görmüşüz. Şu duvarın üstüne koyayım. Çok fazlalar arkadaşlar. Burada gene tırnak çiçeği de denilen ipek tohumdan yetişti bunlar. Bunların her renkleri var. Katlısı, yalın katlısı. Burada benim balonlarım. Sarı abutilonlarım. Şöyle. Çok fazla hasar aldık. Çok e, inanılmaz hasar aldı bahçemiz. Her şey e, burada tarhı biliyorsunuz. İnanılmaz güzel çiçekler vardı. Bunlar sadece elimizde kalanlar. Bunları yaşatabildik. Şöyle gülümüz tekrar coştu. Artık son fasıl ama beni hep mutlu etmeyi başarıyor. Şurada bir kahkaha çiçeğimiz var. Ben bunu aşağı doğru sardırıyorum. O hep yukarı doğru gidiyor. Her gün geliyorum mütemadiyen ben onu aşağılara alıyorum.
Şöyle istiyorum ki yani aşağı doğru büyüsün. O hep yukarı doğru gidiyor. E sanırım savaşı o kazandı. Çünkü gene yukarı doğru gitmiş. Birkaç gün ellemediğim zaman hemen gidiveriyor. Şurada ceylan gözlerimiz var. Orada hemen size göstermek istediğim yeni iki tane türümüz var. Çok heyecanlıyım size göstereceğim için. Hemen yanlarına gidelim. Birincisi bu arkadaşlar. Kardinal sarmaşığı da denilen bir çiçek. Mevsimlik bir çiçek. Ben onu şöyle bir şey yaptım. Yani ayırdım. Sarmaşık olduğu için. Bakar mısınız? O nerelerden tutunmuş kendine. Pencerenin demirinden yukarı doğru. Çünkü yukarı doğru. Hani onun doğası yukarı doğru gitmesi. Ben de onun şöyle kompak büyümesini istiyorum. Çok güzel çiçekler açıyor. Ee, tohumdan çoğalıyor, tohum yapıyor. Döktüğü tohumlardan seneye tekrar ediyor. Bir diğer bitkimiz de bu arkadaşlar. Sinameki. Yaprakları ve çiçeği e, tıpta kullanılıyor biliyorsunuz. Şifalı bir bitki. Ama ben e, çiçeği için yetiştiriyorum. Çiçeği çok hoşuma gitti çünkü. Çok sevdim çiçeğini. Şöyle göstereyim size. Kompakt güzel bir çalı. Benim çok hoşuma gitti. Görmüştüm. Bu ağaç şeklinde de büyüyor. Arzu eden arkadaşlarımız büyütebilir. Balkonlarında şöyle bir kenarda bir saksıda bakın. Çok güzel. Ee, sonbahar özellikle e, çok fazla renklerin olmadığı mevsim. Ama şöyle bir güzelliği var. Tercih edebilirsiniz. Ben pek sevdim. Karamel, karamel. Ne oldu oğlum? Eve mi girmek istiyorsun? Tamam. Karamel çok çabuk sıkılıyor. Sinameki tavsiye ederim arkadaşlar. Ve kardinali de özellikle bakın çok güzel. Tomurcuk her tarafı. İnanılmaz güzel çiçek açıyor. Mesela saksıda genellikle yere dikiyorlar ama ben bu sene hani değişiklik yaptım. Böyle dedim saksıda olsun. Seviyorum çünkü böyle saksı çiçeklerini. Hoş güzel bir bitki. Tavsiye ederim.
Şöyle gidelim. Bakın sarı kızım. Mesela görüyor musunuz? Çok güzeldi. Saksı dolusuydu. Ve e, maalesef mahvoldu. E, bu dahlia benim çelikten yetiştirdiğimin yanındaki ve bu ikisi açmadılar. Belki seneye, bilemiyorum artık. Tohumdan da yetiştiriliyor. Ama ben e, çelik tercih ettim. Ah, az kalsın unutuyordum. Bir bitki daha var bugün yeni açanlarda. Onu da göstereceğim size. Ama gülümüz de çok güzel. Şöyle geçip giderken. Burada begonvilimiz ve dibine benim fidelediğim, yani ne bulsam koyuyorum. Görüyorsunuz. E, ipek çiçeğini fidelemek, e, çoğaltmak çok kolay arkadaşlar. Daha evvel de göstermişim. Hemen şöyle göstereyim. Çiçeği geçtikten sonra bakın. Tohumunu görüyor musunuz? Ben bunları hemen alıyorum. Şöyle kamera netlesin. Hemen bulduğum bir yere atıyorum. Ve oradan seneye Allah kısmet ederse. Burada da bir sedumumuz. Bakın. <laughs> Kargalar ne getirmiş bize? Ceviz. Yarısını yemişler, yarısını bize getirmişler. Size göstermek istediğim bitki horozibi. Bende iki tür horozibi var. Şöyle bir bakın istiyorum. Yeşille pembenin muhteşem uyumu. Ee, bu horoz ibiğini ben e, bir benzinlikte gördüm. Çok hoşuma gitti. Ee, eşim benzin <laughs> alırken ya dedim ister misin? Çünkü ben isteyemem. Ee, eşim dedi ki çiçeğiniz çok güzel falan dedi. Ee, benzinlikteki beyefendi de dedi ki ya dedi herkes dedi çok istiyor dedi. Ben de dedi hani satıyorum dedi. Eşim de dedi tamam ben istiyorum. Ne kadar? yirmi T L. Geçen sene. O da e, zannetmiş ki hani yirmi T L istersem hani istemezler. Kaçırır mıyım? Hemen aldım. E, tohumlarını attım geçen yıl. Şu çok hoşuma gitti. Yani çok güzel. Şöyle bakar mısınız? Mevsimlik, tohumdan yetişen çok güzel bir bitki. E, ve burada ben onu kınalarla karıştırdım. Çünkü yan yana e, ya diyorum kınaların herhalde farklı bir türü. Sonra bir açtı. Aman Allah'ım. Hafif e, görmeye başlayınca çok güzel. Şöyle bir görün istedim.
<laughs> Buradaki Cezayir menekşesi de herhalde üç metreyi bulacak artık. Gitti de gitti diyor. Ee, Meksika petunyası sabah açıyor. Ee, akşam öğleden sonra çiçeklerini döküyor. Ertesi gün tekrar açıyor. Çalı türü arkadaşlar. Ve benim çok sevdiğim ama bir türlü açmayan, koca yazı tembel tembel geçiren kampan olan. Şöyle tekrar bakın. Bu üç bitkiyi edinebilirsiniz. Balkonunuzda bir saksıda yetiştirebilirsiniz. Ee, ben her zaman söylüyorum, bitki yetiştirmek için illaki arkadaşlar bir bahçe ihtiyacınız yok. Belki bu kadar teferruatlı çeşit yetiştiremeyebilirsiniz ama istediklerinizi mutlaka yetiştirirsiniz. Bir pencere önü, bir cam önü. Şöyle bakın. Bunlar da tohumdan ipekler. Şöyle görün. Ve dahliyalarımız. Siz bunları görmediniz. Sarı. Şöyle göstereyim. Dev dahliya. Çok güzel. Diğerleri açmadı. Küstüm ben onlara. Bekliyorum. Hala vakti var. Çok sıcak. Aşırı sıcaktı. Bakın boya gitti ama çok açmadı. Olsun. Siz de şöyle bir ipeklerimize bir bakın. Şöyle. Melekler borazını bir fasıl açtı. Sonra bir daha yok. Açmadı. Şimdi tekrar tomurcuk. Ee, buradaki minemizi toparladım. Çünkü çok fazla her şeyin üzerine bindi. Çok fazla büyüdü. Burada kınaları göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, mesela bahçeyi ilk defa çiçek yetiştirecek arkadaşlara tavsiye edebileceğim. Mevsimlik çiçekler bunlar. Şöyle bakın, tohumunu da göstereyim. Tohum da yapmış. Bunların içinde tohumları var. Henüz olmamış ama şöyle gene bir göstereyim bakın. Bunlardan hemen atıyorsunuz. Her renk. Şöyle burada da var. Kapının hemen yanında. Yetiştirmesi çok kolay. Güzel, şık bir bitki. Olduğu alanda dolduruyor. Gösterişli, alımlı. Şurada bir diğer dahliyalarımız var.
Melekler borazanı ben çekiyorum. O geliyor, ben çekiyorum, o geliyor. Bakın. Şöyle bir tanesi açmış, bir tanesi yeni açıyor. Şöyle göstereyim. Bunlar patatesten oluyor. Patateslerini alıyorsunuz çoğaltmak için. Dikkatli e, davranırsanız her yıl devam eden bir bitki. Ne oldu oğlum? Karamel pencerede kendi kuyruğunu gördüm. Bu da diğer renkli. Birçok renk var ama dediğim gibi sıcaklardan maalesef bize kendilerini gösteremediler. Şöyle göstereyim. Çok güzeller. Burada kalan şeyler. Bakın sıcaktan mesela fideler ölmüş. Bir diğeri çok güzel. Ama ipekler e, bizi sevdi. Nurten ablam sağ olsun getirmişti fidelerini, tohumlarını. Bakın, bakın hemen mesela şurada göstereyim size. Tohum açılmış. Şöyle bakın. Buradan döküyor kendisi. Çoğalıyor. E, yalnız tek bir e, eksisi var bu bitkinin. Nedir diye sorarsanız hemen söyleyeyim. Ben de sürekli tohumlarını böyle bahçenin her yerine atıyorum ki hani bir yerden çıkmazsa bir yerden çıksın hesabı. Çok fazla arı geliyor. Hani çocuklu evlerde birazcık dikkat etmek gerekir. Onu söyleyeyim. İnanılmaz arı çeken bir bitki. Ama e, görselliği tam yazın sonunda böyle hani bahçelerimiz artık e, yoruluyor bütün bitkilerimiz ve sonbaharda durağanlığa geçtiği zaman bir astrolojisi edasıyla arkadaşlar geliveriyor. Mor. Ama çok güzel. Şöyle tohumunu bulabilirsiniz arkadaşlar yerel tohum satanlarda. Değişik türleri var. Ee, bende bir tane daha var size. Onu da göstereceğim şimdi. Karamel çok sinirlendi. Bakıyor. Şöyle bir mutlaka mutlaka edinin dediğim, her videomda söylediğim gece mumu e, da denilen hosta, Ağustos zambağ arkadaşlar yok böyle bir koku. Böyle bir koku yok. Mutlaka ama mutlaka edinin. Bakın başka var mı diye bakıyorum ama başka tomurcuğu yok. Yani bu sene çok güzel açtı çünkü. Harika bitki.
Solanımız gayet güzel gidiyor. Burada da var. Ben her tarafı hani boşalan saksılarımı yaptım. Ve beni çok yoran, bekleten fakat bir türlü de açmayan görüyorsunuz. Ee, ismini unuttum. Selluka. Valla çok bekliyorum ama bu sene herhalde görmek kısmet olmayacak. Seneye diyorum. Bakacağız, bilmiyorum. Burada e, bir bitkimiz var. Bana hediye geldi yeni. Ben onu alışsın diye şöyle kenara kaldırdım. Mum çiçeği. Kardeşim bana hediye. Çiçekleri çok sevdiğimi bildiği için bana gelmişti. Gelirken de hediye getirmiş. Ben hep söylüyorum zaten bana gelenlere. Bana çiçek getirir. <laughs> Burada yeni bir e, biliyorsunuz. Artık bakın mevsimsel tamamladı. Gidiyor yavaş yavaş. Hibiscus galaksimiz var. Şöyle üç yüzleri tekrar göstereyim. Çok alımlı bir bitki arkadaşlar. Mutlaka edinin. Bir saksıda yapabilirsiniz. Birkaç tanesi bir araya geldiği zaman çok güzel bir görsel sunuyor. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Diğer e, horoz gibi bitkimizi gösterelim. Şöyle. O çok büyük. E, şöyle bakar mısınız? Arkada da sarılar tohum yapıyor. Şu şekilde inanılmaz büyüdü. Kocaman bir ağaççık oldu. <laughs> Yani bu artık bir şeyden çıktı. Hani küçük minik minnoş bir horoz ibiğinden çıktı. Kocaman bir şey oldu. Altında da benim mor vinkalarım. Onları birazcık sıkıştırdı burada ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani tohum mu yapıyor diye bakıyorum aynı zamanda ama vinkalarda hayır. Şöyle de çekeyim size. Kırmızı çok güzel duruyor. Yeşille birlikte. Mercanımız, olmazsa olmazımız. Burada da hep çiçek, birazcık da Damağımız şenlensin. Şöyle göstereyim incirlerimi. Bu benim e, aşıladığım incir ağacı arkadaşlar. Biliyorsunuz hep söylüyorum. İncirimiz normalde beyaz incir. E, altını şurada daha önce de göstermiştim size. Kendi aşıladığım patlıcan inciri denilen incir reçelli. E, benim çocuklarım reçeli çok seviyorlar. Ben de böyle ağacımı aşı yapmıştım. Tuttu. Çok güzel. Maşallahı var. Bu sene bize bir, bir kiloya yakın incir verdi. Onlardan reçel yaptık. Şöyle güzel hanım elimiz orada açtı. Burada e, çok güzel bitkilerimiz vardı arkadaşlar. Açınca göstereceğim size. Bir tanesini kaybettik. Ama diğeri inşallah açtığı zaman göstereceğim. Sürprizlerim olsun size. Şöyle göstereyim. Burada gene katlı bir ipeğimiz var. Sarı kırmızı çok değişik rengi. Hepsi birbirinden farklı. Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Sonbahar artık ilk demleri başladı. Ama bahçemiz hala güzel, hala coşkulu. Ee, yeni yeni kendilerine geliyorlar, öyle söyleyeyim size. O korkunç sıcaklardan sonra. Sinameki ile veda edelim size. Şöyle, her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, her nerede, kiminle ya da kimlerle yaşıyorsanız, nerede mutluysanız, sevgiyle kalın, hoşça kalın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Karamel, Karamel, bizimle kalın. Hoşça kalın.